Merhaba sevgili arkadaşlar. Ee, uzun süredir e, ısrarla beklediğiniz bir konuydu mıknatıslar konusu. E, kuvvet konusunu biraz e, öğrenmeye başladık. Yeni yeni e, öğrenmeye çalıştığımız ya da görmeye başladığımız konulardan bir tanesiydi. Şimdi de mıknatısla devam edeceğiz. E, uzaktan eğitim maalesef devam ediyor. Okullara geçiş yapamadık. E, umarız en kısa sürede okullarımıza, sınıflarımıza, sıralarımıza, arkadaşlarımıza geri dönebiliriz arkadaşlar. E, şu an için işler iyi gidiyor galiba. Aşı vesaire haberleri de geliyor. E, İnşallah tez zamanda düzelir ve e, ait olduğumuz yerlere, okullarımıza, sıralarımıza dönüş yaparız arkadaşlar. Bugün e, sizlere Fen Bilgisi dersinin eğlenceli konularından bir tanesi mıknatısları anlatmaya çalışacağız. Ne işe yarar, özellikleri nedir, doğal mıdır, yapay mıdır, bunları inceleyeceğiz. E, mutlaka elinize bir mıknatıs almışsınızdır. E, evimizde buzdolaplarının üzerinde magnetler var mesela. Onlar da yine mıknatıslık özelliği gösterdiği için e, oradan mesela aşinasınız. E, aslında hiç de bilmiyor değilsiniz bu konuyu. E, bu sebeple gayet rahat, keyifli bir şekilde arkanıza yaslanın ve e, yani belki bu konuyu dinledikten sonra soru çözmek de istersiniz. E, o zaman zaten daha iyi bir şekilde konuyu da kavramış olursunuz arkadaşlar. Şimdi mıknatıs ne işe yarar? Mıknatıs arkadaşlar çok farklı alanlarda e, kullanılır. Mesela işte az önce örneğini verdim. Buzdolaplarında magnet e, olarak kullanılabiliyor. İşte teknolojik aletlerde, cep telefonlarında, tabletlerde e, hoparlör ve mikrofon kısımlarında bulunuyor. İşte hurdalıklarda mesela arabaların e, o metal kısımlarını çekmek için kullanılıyor. Çünkü mıknatıs metal cisimleri kendine çekme özelliğine sahip. Ama bu metaller neler? Bu metaller arkadaşlar üç tane önemli metal var. İlki demir, İkincisi nikel, üçüncüsü ise kobalt dediğimiz bu metalleri kendisine çekiyor. Bakın bir, iki, üç tane önemli bu metalden yapılmış e, cisim ya da madde varsa bunları kendine çekiyor arkadaşlar. Peki doğal mıdır, yapay mıdır? E, mıknatıslar arkadaşlar doğal olanları da vardır, yapay olanları da vardır. Yani fabrikasyon dediğimiz e, mıknatıslar da vardır ama onların da içerisine yine o manyetik özelliğini kazandıracak, onun o mıknatıslık özelliğini kazandıracak e, maddeler katılıyor içerisine ve öyle, e, o haliyle mıknatıs olabiliyor. Mesela doğal dediğimiz arkadaşlar manyetit adını verdiğimiz mıknatıs taşıdır. Mıknatıs taşı diyoruz. Bu normal maden gibi düşünün. Kömür gibi, demir, altın mesela bunlar aynı. E, toprak altından çıkartılıyor. Manyetit taşı da aynı şekilde. Bakın burada biraz çizmeye çalıştık görsel olarak. E, mıknatıs taşı olarak adlandırılıyor. Bunu siz e, demir, nikel ya da kobalt cisimlerine yaklaştırdığınızda onlara çekme kuvveti uyguluyor arkadaşlar. Aynı bizim normal fabrikasyon dediğimiz mıknatıslar gibi demir, nikel ve kobaltı da çekebiliyor. Ya da mesela nereden anlıyorum ben mıknatıs olduğunu? Yere konulduğunda arkadaşlar serbestçe dönebiliyor. Neden? Çünkü dünyamızın arkadaşlar Dünyamızın da kutupları vardır. Mesela burası kuzey kutbudur. Burası ise güney kutbudur. Bakın kuzey kutbunu İngilizce hatırlayalım hemen. North'tan geliyor bakın N harfiyle. E, güney kutbunu ise South'tan geliyor bakın. Bu sebeple buraya mesela N, buraya da S dediğimizde alın size bir pusula. Bakın e, yönleri falan da öğrenmişsinizdir. Kuzey, güney, doğu, batı şeklinde. E, burada mesela mıknatıslar pusulalarda da kullanılıyor ve pusulanın bu e, kırmızı renkli ucu dediğimiz e, bu ucu kuzeyi gösteriyor. Yani biz de o şekilde pusulayı mesela bir yere koyduğumuzda kuzey hangi tarafsa yönümüzü ona göre belirleyebiliriz arkadaşlar. Bu sebeple yere konulduğunda serbestçe dönebilir e, bu e, mıknatıslık özelliği gösteren maddeler. Ama tabii ki dönebilmesi için ona göre bir aparat yapmamız gerekiyor. Pusulada mesela ince uçlu böyle bir iğne vardır. O iğnenin üstüne oturtulu ve rahat bir şekilde dönmesi sağlanır arkadaşlar. E, dilerseniz biraz daha detaylarına girelim bakalım. Mıknatısların çeşitleri neler? Şimdi çok farklı mıknatıslar var. Mesela e, U şeklinde mıknatıs var. Ben burada ters e, çizdim ama olsun, anlaşılması adına mesela ters çevirdiğimiz, bu tarafa doğru çevirdiğimizde U şeklinde mıknatıslar var mesela. U mıknatıs diyelim. Mesela çubuk mıknatıslar var. Böyle yuvarlak mıknatıslar var. Yuvarlak mıknatıslar. Bir de at nalı mıknatıs var. Yani at nalına benzediği için at nalı şeklinde mıknatıslar da vardır arkadaşlar. E, görüyorsunuz kutupları vardır. Mıknatısların çekim gücünün bu en yüksek olduğu bölgeler işte o mıknatısın kutupları olarak adlandırılıyor. Evet, bölgeler kutup olarak adlandırılır. Bu bölgelere kutup adını veriyoruz. Mesela N ile gösterdiğimiz az önce neydi? North. Evet, kuzey dediğinizi duyar gibiyim arkadaşlar. South'ta ne olmuş oluyor bakın? Güney olmuş oluyor. Yani kuzey, güney şeklinde iki tane kutbu vardır. Ee, bir mıknatıs arkadaşlar ortadan ikiye bölseniz de kaç defa bölerseniz bölün. Mesela çubuk mıknatısı aldık. Ortadan ikiye böldük diyelim. Kuzey ve güney kutbu vardı bunun. Fark eden bir şey yok. Sonuçta bu mesela şunu aldım diyelim, ben buraya getirdim. Ne oluyor? Yine kuzey ve güney şeklinde iki tane kutba sahip oluyor. Diğeri de aynı şekilde aldım getirdim. Kuzey ve güney şeklinde iki tane kutba sahip oluyor. Fark eden bir şey yok. Kaça bölerseniz bölün. Küçük parçalara da ayırsanız üçe dörde de bölseniz hepsinin aynı. Bu, çünkü mıknatıstır bu. Mıknatısın mıknatıslık özelliği gösterebilmesi için zaten kutuplu olması gerekiyor. Bir kuzey bir de güney kutbunun olması gerekiyor. Bu sebeple bunu aman ha unutmayın. Yani şöyle düşünmüyoruz arkadaşlar. Çubuk mıknatısı ben ortadan ikiye böldüm diyelim. Aa tamam, burası N oldu, burası S oldu, böyle kaldı demiyoruz. Oluşan da yine kendi içinde kutuplanıyor. E, kuzey ve güney şeklinde.
Şimdi peki mıknatısların birbirine etkileri neler? Yani e, bu mıknatısları ben hocam bazen mesela elime aldığımda, yapanlarınız vardır eminim, birçoğunuz da yapmıştır. İşte mesela atıyorum şu ikisi mesela aldık diyelim. Hocam ben bazen elime aldım böyle yaklaştırmak istiyorum mesela. Yaklaşmıyor, birbirine itiyorlar. Birbirine itiyorsa arkadaşlar işte o mıknatısların kutupları aynıdır. Ha yok, birbirini çekiyor ise mesela böyle çekti diyelim, birbirine yapıştı. O zaman da kutuplar birbiriyle zıttır. Ne demek istiyorsun hocam? Hemen bakalım. Farklı kutuplar arkadaşlar birbirine ne yapacak? Çekme kuvveti uygulayacak. Bakın farklı. Yani az önce bunlarla anlatmaya çalıştım. Mesela şu S olsun. Bu da N kutbu olmuş olsun. Yaklaştırdım. Şu şekilde bakın. Bunlar zıt kutuplar olduğu için birbirlerine çekme kuvveti uygulayacaklar. Burada olduğu gibi. Yani birbirlerine doğru bunlar ne yapacaklar? Böyle yaklaşacaklar ve yapışacaklar. Siz onları ayırmadığınız müddetçe onlar öyle yapışık halde kalabilirler. Peki hocam ikinci durum ne? Buna birinci durum diyelim. İkinci durum ne? İkinci durumda karşılıklı gelen kutupların aynı olması. Bakın kuzey kutupları yani N ve N, North, North karşılıklı gelmiş ya da S ve S yani güney ile güney karşılıklı gelmiş. O zaman bunlar birbirlerine itme kuvveti uygularlar diyoruz. Yani git diyor, ben seni istemiyorum. Aynı kutuplu olduğu için bunlar birbirlerine çekme kuvveti değil itme kuvveti uyguluyorlar. Hemen onların da yönlerini belirtelim. Birbirlerine bu şekilde zıt yönlerde bakın itme kuvvetleri uyguluyorlar diyoruz. Arkadaşlar şu anda Instagram hesabımız yaklaşık altı bin civarlarında. Bunu biraz daha yukarılara çekmek istiyoruz. Yani on binin üzerine çıkmak istiyoruz. E, tabii ki bu sizin desteğiniz de olacaktır. E, çok hızlı bir şekilde mesela bazen videolar paylaşmak istiyoruz. Instagram'ın o biliyorsunuz hikaye özelliğinde e, işte on binden sonra bu özelliği veriyor bize. Ben oraya mesela yüklediğimiz videoları e, yani oraya koyup linkini koyup siz direkt kaydırarak videoya ulaşmanızı istiyoruz. Yani e, bunu sağlayabilmemiz için de arkadaşlar lütfen e, bizleri Instagram e, hesaplarımızdan, e, Facebook hesabımız da var aynı şekilde bu sosyal medya hesaplarımızdan takip etmenizi rica ediyoruz. E, hem destek hem de sizler için e, bir nevi e, iyi olmuş oluyor. Çünkü daha hızlı bir şekilde videolarımıza erişme imkanına sahip olmuş olacaksınız. Bu bilgilendirmeyi yaptıktan sonra devam edelim. Evet, yeni formatımız arkadaşlar. Bunu çok e, hani bir kere yapmıştık. Çok yoğun ilgi geldi. Çok da güzel e, dönüşler aldık bununla alakalı. Hocam lütfen daha fazla durdur çöz yapın diye. E, biz de olabildiğince videolarımızın içerisine bu durdur çözleri koymaya çalışıyoruz. Gayret ediyoruz. Şimdi sıra sizde. E, videoyu durdurarak şu andan itibaren olabilir. Soruyu çözüyorsunuz ve cevabı e, yani bizimle beraber kontrol edebilirsiniz. Ben mesela şimdi anlatacağım. Kendi cevabınızla benim verdiğim cevabı karşılaştırabilirsiniz. Hadi başlayalım bakalım.
Şimdi arkadaşlar sorumuzda diyor ki aşağıdaki mıknatıs çiftlerinden hangisi birbirine itme kuvveti uygular? Ne demiştik? İtme kuvveti uygulayabilmesi için karşılıklı gelen kutupların ne olması gerekiyordu? Aynı olması gerekiyordu. Zıt olursa çekme kuvveti uyguluyordu. Hemen hatırlıyoruz bakın. S ve N zıt oldu, çekme kuvveti. Aynı olunca itme kuvveti uyguluyorlar demiştik. O zaman şimdi ben ne arayacağım? Şıklarda karşılıklı gelen kutupların aynı olmasına bakacağım. A seçeneğine bakıyorum. Karşılıklı gelen kutuplar zıt. Burada da zıt. N ve S, S ve N. Buraya bakıyorum. Yani bu olmadı. Bu birbirine çekme kuvveti uygular. Ve bu mıknatıslar yapışır. Diğerine bakıyorum. Çubuk mıknatıslar zıt yüklü. E ne olacak? Bunlar birbirlerine doğru yaklaşacaklar. Çekme kuvveti uygulayacaklar. C seçeneğine bakıyorum. Yine zıt yüklü N ve S. Bunlar birbirlerine çekme kuvveti uygulayacaklar. Çünkü zıt yüklüler. Ama D seçeneğine baktığımızda burada S ve S karşılıklı gelmiş. N ve N karşılıklı gelmiş. O zaman aynı yüklü olduğu için ne olacak? Bunlar birbirlerine itme kuvveti uygulayacaklar. Çünkü aynı yükle yüklüler. Umarız hepiniz, bu videoyu izleyen herkes doğru cevabı vermiştir arkadaşlar dedik ve devam ediyoruz. Mıknatıs nelere etki eder? Günlük hayatta hocam ben bazen mıknatıs tutuyorum. Metal olmasına rağmen etkilenmiyor, hiçbir şey olmuyor, çekmiyor. Arkadaşlar başta söylemiştik. Her metali mıknatıs çekmez. Bakın üç tane metal var. Demir, nikel ve kobalt. Bunlardan yapılacak maddemiz. Bunlardan yapılmışsa ne oluyor? O zaman bu mıknatıs o metali çekiyor ya da etkiliyor diyoruz. Mesela silgi. Silgi arkadaşlar plastik değil midir? Metal bile değil bakın. Plastik olduğu için e, silgi ve mıknatıs etkilenmez birbirinden. Plastik cetvel, az önce bakın söyledik plastik. Bu sebeple plastik cetvel de mıknatıstan etkilenmez. Ama toplu iğne. Toplu iğne arkadaşlar, mesela bu iğne kısmı demirden yapıldığı için, içeriğinde demir olduğu için ne olacak? Tabii ki toplu iğne mesela bu mıknatıs tarafından çekilecek. Mesela bu neydi? N kutbuydu. Bu da S kutbuydu. Çubuk mıknatıs bakın toplu iğnelere yaklaştırılmış. Bu metal olan kısımlar demir olduğu için, mesela şuralar demirden olduğu için buralar e, birbirine etkilemiş oluyor. Mıknatısla bu toplu iğneler birbirine çekme kuvveti uyguluyor. Kalem tahtadan yapılmış. Tahtadan yapıldığı için tahtadan yapıldığı için tahtayla da mıknatıs etkilenmez birbirinden. Bu sebeple çarpı işareti koyuyoruz. Ataş arkadaşlar, metal ataşlar var. Metal ataşlar da yine aynı şekilde demirden ya da nikelden vesaire. Mesela bu bizim az önce bahsettiğimiz demir, nikel ve kobalt gibi Bu maddelerden yapılabileceği için e, metal ataşlar mıknatıslar tarafından yine çekilebiliyor arkadaşlar. Plastik ataşları demiyoruz bakın. E, kitaplarımızı ya da defterlerimizi ayırmak için kullandığımız o ataşlar bazen metalden bazen de plastikten olabiliyor. Plastik olanları çekmez ama metal olanlara çekme kuvveti uygular diyoruz. Peki. Şimdi burada size bir gülümseten soru soralım. Bakalım ne diyeceksiniz? Gülümseten sorumuz gelsin. E, yorumlar kısmına cevapları bekliyoruz arkadaşlar. Sizlerden e, başka mesela burada verdiğimiz örneklerden başka silgi, plastik cetvel, toplu iğne, kalem, ataş, bu örneklerden başka siz kendiniz bir tane bir tane mıknatıstan etkilenmeyen etkilenmeyen bir tane de mıknatıstan etkilenen etkilenen bir madde söyleyin bakalım ya da cisim söyleyin bakalım nasıl cevaplar gelecek merak ediyoruz arkadaşlar. Doğru cevapları yani açık bir şekilde yazarsanız etkilenmeyen şudur, etkilenen şudur şeklinde beğenmeye çalışacağız. Okuyoruz zaten tüm yorumlarınızı tek tek okumaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Gel, e, bazen gerçekten böyle yüzlerce binlerce e, yorum geldiği oluyor. Vakit buldukça e, hepsini okuyup e, gerekli olanlara da cevap yazmaya gayret ediyoruz arkadaşlar. Şimdi geldik mıknatısların kullanım alanları. Tamam, bu kadar bahsettik. Hocam ne kadar önemliymiş. E, peki ne oluyor yani sadece eğlence amacıyla mı ben bunları kullanıyorum? Hop bir araya getirdim, itiyor ya da çekiyor. Ne oldu? Hayır arkadaşlar, birçok alanda, birçok farklı yerde biz mıknatısları kullanabiliyoruz. Mesela nerelerde? Videomuzun başında bahsetmiştim. Mesela pusulalarda kullanılıyor. Pusulalarda bakın şurada ne var? Mavi ve kırmızı pusula iğnesi var. Bu pusula iğnesi sayesinde bakın ne oluyor? North, South, yani kuzey ve güney. Ben yönümü bulabiliyorum. İşte buzdolaplarında mesela magnet olarak kullanılıyor. Yani bu asacağımız cisimler, figürler, şekiller varsa mesela bunların buzdolabına yapışmasını sağlıyor, tutunmasını sağlıyor. Neden? Mıknatıslık özelliğinden dolayı. Hocam nasıl yapışıyor? Buzdolabının yüzeyi arkadaşlar metalden yapılmıştır. Mesela demir var muhtemelen içerisinde ya da nikel var. Yani bu buzdolabının kapak kısmından bahsediyorum. Demek ki magnet de mıknatıslık özelliği olan bir madde olduğu için ne oluyor? Demirle yani o buzdolabının kapağına yapışmış oluyor. Başka hurdalıklarda arabaların e, o metal kısımlarını kaldırmak için mesela vinçlerde kullanılıyor. Mıknatıs vinçler var. İşte kapı zillerinde kullanılıyor. Mesela zile bastılar diyelim, çalıyor. E, bu sesin oluşması için içinde mıknatıs gerekiyor. Hoparlör ve mikrofondaki mantık da aynı şekilde. E, burada mesela bahsetmişiz. Hoparlörde de yine mıknatıs vardır. Ses dalgalarını mesela arttırıp azaltması için ya da o ses dalgalarının titreşimini ayarlaması için konuluyor. Sabit belleklerde kullanılıyor. Bunları şu an günümüzde artık bilmeyen yoktur. U S B'ler yani e, hafıza kartları gibi taşıyıcılar.
diyebiliriz. M R var, hastanelerde kullanılıyor. E, röntgen benzeridir. Böyle e, vücudumuzun iç kısımlarını gösterir. Organlarımızı vesaire gösterir. Manyetik rezonans demek. Bakın manyetik demiş. Bu manyetik kelimesini arkadaşlar ilerleyen yıllarda sıkça duyacaksınız. Manyetik rezonans. E, mıknatısın da zaten manyetik e, özelliğinden dolayı e, bu şekilde çalıştığını, yani e, aynı kutupların birbirini işte itmesi, zıt olanların birbirini çekmesi vesaire hep bu manyetik özelliğiyle alakalıdır diyoruz. Banka kartlarını hatırlayın. Anne ve babanızda görmüşsünüzdür. Onların arka yüzeylerinde şöyle film gibi siyah böyle bir şerit vardır. O kısımda yine e, A T M'ye sokulduğunda işte para çekmek için falan hep bu kısımda bilgiler saklıdır. Bu siyah kısımda bilgiler saklıdır. Ee, burada mesela bilgisayara sokulduğunda o bilgisayar onu algılıyor, oradaki bilgileri, sizin işte o kartın kime ait olduğu, işte bakiyesi nedir, bunlar hep oralarda saklanıyor. Elektrikle alakalı mesela ne diyebiliriz? Ee, işte radyolar olabilir, televizyonlar olabilir, elektrikli eşyalar diyelim, elektrikli eşyalar. Buralarda da yine magnet ya da mıknatıslar kullanılıyor arkadaşlar. Bir de maglev trenleri var. Bu çok önemli. Maglev treni. E, çok hızlı gidebiliyor. Neden? Mıknatıslık özelliğinden dolayı trenin bu alt kısmında mesela yüklü, yani mıknatıs e, şeklinde bir yapı var. Raylarda da zaten bir mıknatıslık özelliği var ama bunlar o öyle bir hassasiyetle ayarlanıyor ki aynı yüklü taraflar bir araya gelecek şekilde konulduğunda ne oluyor? Bunlar birbirine itme kuvveti uygulayarak bir nevi tren havada gidiyor arkadaşlar. Havada bakın raylara falan değmeden havada gidiyor. Bu da sürtünmeyi azalttığı için sürtünmeyi azalttığı için ne oluyor? Çok hızlı bir şekilde maglev trenleri yol alabiliyor arkadaşlar. Bakın ne kadar akıllıca değil mi? Mıknatısın bu özelliğinden faydalanarak çok güzel bir alanda kullanılmış e, ve gerçekten çok güzel bir şekilde teknolojiye uyarlanmış diyoruz. Evet, size iki tane durdur çöz hazırladık bugün. Dilerseniz bu soruyu da çözüp videomuzu artık yavaş yavaş tamamlayalım. Aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Hemen bakalım. Mıknatıs cep telefonu ve kredi kartlarına zarar verebilir. Evet, az önce bunlardan bahsettik. Bunların içinde bulunuyor ama götürüp siz mesela bir mıknatısı cep telefonunun yanına koyduğunuzda zaten cep telefonunuza sürekli sinyal geliyor. Bu sinyallerin bozulmasına yol açabilir. Biri arıyorsa mesela o aramaya engel olabilir. Böyle değişik değişik şeyleri var. Kredi kartlarına da yine zarar verebilir. Getirip e, işte annenizin babanızın kredi kartını işte mıknatısın yanına ya da üstüne koyarsanız yine o içindeki bilgiler bozulabilir. Bu doğru.
İki parçaya bölünen bir mıknatıs mıknatıslık özelliğini kaybeder. Bundan bahsettik mi? Böyle bir şey söylemedik arkadaşlar. Bu yanlış bir ifade. Çünkü mıknatısı kaça bölersek bölelim ne oluyordu? Aynı şekilde e, mıknatıslık özelliği gösterebiliyordu. Çubuk mıknatıs demir kaşığı çeker mi? Bakın özelliğini söylemiş. Hangi maddeden yapıldığını, demirden. O zaman demir olan maddeler mıknatısla etkileşime geçtiği için doğru. Pusulalar mıknatısın kullanım alanlarından biri miydi? Evet, pusulalar. Çünkü onlarda kullanılan pusula iğnesi mıknatıslık özelliği gösteriyordu ve kuzeyi gösteriyordu. Kuzeyi gösteriyorsa o zaman e, ne olacak? Yere bırakıldığında dönme özelliği de e, özelliğine de sahipti zaten pusul, e, mıknatıslar. Bu sebeple pusulalarda da kullanılabilir diyoruz arkadaşlar. Evet, e, umarım doğru cevap vermişsinizdir. Cevabımızın B seçeneği olduğunu söyleyebiliriz. Hangisi yanlıştır demişti çünkü bize. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Umarız keyif almışsınızdır. Ee, güzel bir tekrar yapmışsınızdır. Ee, şimdi bizlere selam gönderen Gülsüm Sami Kefeli İlköğretim Okulu öğrencileri var. Bir de Türk Telekom Şehit Mete Sertbaş İlköğretim Okulu öğrencileri. Bizler de kendilerine buradan sevgiler, selamlar yolluyoruz. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.